Ne yiyorsun sen?
Kiren.
Ye bakayım.
<laughs> Ya benim yediklerim tatlı. Ben az önce yedim birkaç tane. Çok tatlıydı. Ama çok ta- aşırı tatlıydı. Çok fazlaydı. Çok fazla şeker tatlıymış. Mina. Baksana şu yaprağa. Oha o ne?
<laughs> Güzel mi kızım? Baldan tatlı.
Bugün ben de yiyeceğim.
Hadi yap o zaman.
Ya o zaman kiren ye.
Güzel mi kızım?
Ya benim yediklerim çok tatlı. Çok şekerli, tatlı.
Beğendin mi?
Taşıyorum. Esma Usta <laughs> el arabası taşıyor.
Esma Usta inşaat işine başlamış.
Dostum sen sür. Buraya koyayım mı poşeti? Tamam o zaman. Bu burada dursun sadece, tamam mı?
Sen ne yapıyorsun?
Gidiyorum. Ben kiren
Kim ne yapıyor?
Sen.
kiren bakacağım ben sadece. Evet.
Oradan bakınca ne yapıyor gibi görünüyor?
Evet. Yaprak ne yapıyor? Ay Esma bak şurada çok yaprak var. Bir de kiren, ben onları çok alacağım.
Yedi. Yedi. İyi baba.
Baba, bunları buraya koysak olur mu?
Olur.
Bu ama ben.
Koy alırsın sonra yıkarsın ama onlar olmamış kızım. Kırmızılarını al. Çok kırmızı olanları al. Bak bunları al.
Bak Esma bunları al.
Bak. Bak çok kırmızı olanları al.
Bak, bak bunları mı alsın?
Hı hı.
Bunları.
Ben bunlardan topluyorum.
Evet. Çok kırmızı olanları al.
Bak bu. En çok kırmızı. Şurada var bak.
Şurada da var.
Bak burada da var.
Sen toplamıyor musun kızım? Yiyor musun?
Ee.
Al.
Bak böyle olanları al. Ama dökülüyor ki. Ama bak bunları al bunları.
Da. Da.
Al. Bunları la bı bı.
La bla bla.
Dökmeyin.